Efendim?
Ha Ali. Tersleyeceksen baştan söyle, vallahi kapatacağım.
Ya sevgilim niye tersliyim ben senin? Anam geldi, onunla oturuyoruz. Hayırlı olsuna gelmiş.
Öyle mi? Selam söyle.
Onun da selamı var çok. Ne oldu?
Mehmetcan'ın okuluna gitmemiz lazım.
Ne yapmış gene ya?
Yok ya, kötü bir şey değil, gelince anlatırım.
Ya bir tanem bir şey diyeceğim. Ben fena gömüldüm işlere. Sen gitsen olur mu?
Olur mu Ali ya?
Ha, olur olur Sinem. Vallahi olur bak. Sen git, bir dahakine beraber gideriz, tamam mı? Hadi bay bay.
Ah, gidin bakarım Sinem Hanım.
Ali'dir Ali'dir.
Ah.
Baba!
Aman! Oğlum dur, düşeceğiz. Ne var yemekte? Atla bakalım.
Baba! Ben bugün zeka testine girdim.
Öyle mi? Ne oldu? Sivri zeka mı çıktı?
Üstün zekalı çıktım.
Vallahi mı lan?
Vallahi inanmasan anneme sor.
Sinem?
Hep gelseydin sen de sevincimize ortak olabilecektin orada. Neyse.
Akrep Sinem soktu gitti. Benim demek üstün zekalı çıktın. E normal, babasını çekmiş çocuklar.
Sevsin.
Efendim Bülent? Ya o ne demek ya? Nasıl hazır olsun iki güne? Boyacı küpü mü bu? Batır çıkar hazır olsun sunu. E demedin mi adamlara olmaz iki günde diye? E? İyi tamam, kapat hadi su. Yemek yiyorum şimdi, sonra konuşuruz.
Hani şu gösteriye gidecektik ya, uçan çocuklar olan.
Ha.
Unuttun değil mi?
Yok hocam, unutmadım ya, unutamıyorum.
Söz ver.
Tamam söz. Ya özür dilerim.
Ali aman kaçıncı bu? Biz kalkalım istiyorsan sen daha rahat konuş.
Efendim Mari. Evet evet Bülent'le konuştum. Ha. Ben de eve geçeceğim, çalışacağım sabaha kadar. İyi tamam. Hadi bay bay. Ya benim gitmem lazım, kusura bakmayın.
Baba!
Hı.
Babalar ve Oğullar futbol turnuvası kupası bizim değil mi?
Alacağız oğlum, merak etme. Hadi afiyet olsun.